Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar. İki gündür, üç gündür video çekemiyordum arkadaşlar. Ee, size ye, e, yeni bir tane güvercin göstereceğim arkadaşlar. Alman postasına eş arkadaşlar. Ee, bir tane abi verdi Alman postasına eş olarak abi. Açtı arkadaşlar. Ee, E, tip güvercini arkadaşlar. Sizlere de göstereyim isterseniz. Böyle. Burada arkadaşlar. Dişi tip. Daha azıcık e, yavru arkadaşlar azıcık. Ama tüylerini atmış arkadaşlar. Burada. Böyle bir tane tip güvercin al verdi arkadaşlar abi. Ee, Alman postasına eş oldu arkadaşlar. Buraya yemini suyunu koyduk arkadaşlar. Geldiğinde kursağında çok bir şey yoktu arkadaşlar. Ee, güzel bir tane tip güvercini vardı abi arkadaşlar ama. O kadar da yavru değil arkadaşlar. Daha tüylerini atmış arkadaşlar. Ee, güvercinlerimi çoğaltacağım arkadaşlar. Şu anda bir çift güvercinim var. Ee, güvercinlerimi çoğaltacağım arkadaşlar. Siz abone olun yeter arkadaşlar. Ee, ben abone olursanız daha da çok kuş alırım arkadaşlar. elli abonede çekilişimiz var arkadaşlar. Ee, yumurta çekilişi arkadaşlar, altı tane. Böyle güzel bir tip güvercini verdi abi. Arkadaşlar Alman postasına. Alman postasına eş olur dedi abi. Verdi işte tip güvercini arkadaşlar. Ee, dediğim gibi elli abonede çekilişimiz var. altı yumurta vereceğim arkadaşlar. Civciv veremeyeceğim. Ee, bu videomuz birazcık kısa olacak arkadaşlar. altı dakikalık çektiğim videolar toplamda yedi yüz M B kapladığı için arkadaşlar.
Ee, ama daha da uzun videolar gelecek arkadaşlar. Ee, videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Güle güle, abone olmayı unutmayın.